Merhaba arkadaşlar. Ee, gelecek videonun iki ölçülük bir bölümü çok sıkı e, bir çalışma olması lazım. Bu yüzden sizlere video gelmeden o zor bölümü aşabilmeniz için kısa bir video yapacağım. En azından birkaç gün çalışırsanız o bölüm geldiğinde de sizler de hazır olur. Geldiğinde de rahatlıkla geçebilirsiniz. Şimdi şöyle bir hareketimiz var. on altılık birim ve otuz iki birimlerle yazılmıştır. Şöyle yapıyoruz. La, sol, re, la. Bakın şurada la, sol, re, la. Önce, vuruş hep bir aşağı bir yukarı. La, sol, re, la ve şimdi yürüyeceğiz ama çarparak gideceğiz. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Bu şekilde sadece sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Bunu böyle yavaştan, bakın dört vuruş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ama biz ne yapıyoruz? yedi ses alıyoruz. Bakın buradan sol iki yaptı, sol, la. Fa, sol dört, mi, fa altı ve re yedi. Şu. Bu şekilde. Peki ön dörtlüğü nasıl olacak? La, sol, re, la. La, sol, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, re, si, do, re, si. Yavaştan. Evet. Çok güzel bir eser. Sürpriz olsun. Evet, burayı güzelce çalışın hafta sonuna kadar. La, sol, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, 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 re, si, do, re, si. Evet, burayı mutlak çalışıp geliştirin. Gelecek eserde çok önemli. Bunu aşarsanız ve eserimizde rahatlıkla geçeceksiniz. Sürpriz olsun. Muhteşem bir eser geliyor. Görüşmek üzere.